Sadri Alışık Tiyatrosu yeni oyunu Küçük Adam Ne Oldu Sana ile tiyatro sahnesinde. Şimdi oyunun ayrıntıları geliyor.
Bizim var ya Ruhano'da evlendiğimizi kimse bilmemeli.
Ne?
Şimdi seni hemen işten atayım mı haylaz herif?
Odun yükleme işinde çalışacak işçi lazım.
Ki efendim şimdi arkadaşlarımın yerine de bir şey söylemek nasıl olur?
Her şeyi saflıkla, güzellikle, iyi niyetle algılayan ve çok basit şeyler isteyen, temel hakları isteyen, yani evlenmek, çocuk sahibi olmak, kimseye muhtaç olmamak, yalan söylememek, kocası gibi mutlu olmak gibi e, bunları beceremiyorlar. Çünkü çarkların altında eziliyorlar. Hayatın acımasızlığı ve yozlaşmanın acımasızlığı onlara da sirayet ediyor. Çünkü hiç kimse toplumdan bağımsız olamaz. E, oyunda da bunu görüyoruz. Bir de anlatıcıyı canlandırıyorum. Anlatıcı da oyunun politik, sosyolojik e, anlamdaki e, söylemek istediği şeylerin altını biraz daha çizen bir figür. Bir kabare kızı e, görselliğiyle karşımıza çıkıyor. Ama acı şeyler söylüyor. Fakat onun da dediği gibi bibere şeker katıp söylüyor bunu. Yani seyirci aslında eğleniyor. Ama eğlenirken de arada bir içini de sızlatıyor, içinde burkuyor seyircinin.
Annenden mektup geldi.
Ne demek mektup? Nasıl ya?
Annene mektup yazmıştım demek.
Ya hani biz hiçbir şey saklamayacaktık birbirimizden?
Ama bu başka, sana söyleseydim kızardın bana.
Aslında bir başka ülkede, başka bir dönemde geçiyor, Almanya'da. Hitler rejiminin daha iş başına gelmediği dönemi anlatıyor. Ama oyunun anlattıkları, kurgusu çok ilginç. Dünyanın her yerinde, yani kuzeyden güneye, doğudan batıya, bu sistemin işlediği her yerde bu insanları, bu yaşananları görebiliyoruz. O bakımdan fevkalade evrensel bir oyun. Yani bu sistem böyle devam ettikçe bu oyunda on yıl, yirmi yıl, otuz yıl dünyanın her tarafında oynanabilir. E, oyunun özelliği bu. Her ülkemizde de daha önce oynanmıştı ve dünyanın da birçok ülkesinde oynandı. E, Bu kadar izleyici bulması, süksesi buradan geliyor. Seyirciyle buluştuğumuz zaman seyirci kendini bu oyunda bulacak. Çünkü e, bizim salonumuza e, gelen, e, bizim izleyicilerimizin de tanıdığı ve hatta kendisi olan Emma'lar, Pinneberg'leri görecek. Ben dört ayrı rol oynuyorum. Emma'nın annesini oynuyorum, Hans'ın annesini oynuyorum. Ee, sonra iki ayrı çok farklı karakterde e, bir e, patron karısı oynuyorum, bir de e, patron oynuyorum. E, yani dört ayrı e, kategoride kadın.
Sessiz biraz. Tamam sen gel.
Aa.
Tamam yeter bu kadar.
Almanya'da bin dokuz yüz yirmilerin e, sonlarında özellikle bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz ekonomik buhran sonucunda yükselen e, milliyetçi akımlar ve ondan sonra bin dokuz yüz otuzların başlarında e, Nasyonel Sosyalist Parti'nin yükselişi ve e, Hitler'in iktidara gelişi bu süreci anlatıyor. Ve e, bu süreçte de e, Pinneberg üzerinden anlatıyor bu süreci. E, Pinneberg bir küçük memur ve e, Pinneberg ve Pinneberg gibilerin e, bütün bu yaşanan süreçte, faşizme gidiş e, sürecinde e, kendine ucu dokunmadıkça herhangi bir olaya tepki göstermemesi e, ve pasif kalması, e, saklanması üzerine bir oyun. Bunun üzerine bir eleştiri getiriyor.
Yani diyorum ki yazık, çok yazık. Şimdi üç memurumdan birini işten atmak zorunda kalacağım. Öbür ikisine de asla asla göz açtırmayacağım. Niye? Çünkü sokaklarda sizin gibilerden sürüyle var.
Oyunun ismi Küçük Adam Ne Oldu Sana? Ee, ben de buradaki küçük adam Pinneberg oynuyorum. Ee, aslında biraz dönem itibariyle belki çok da şimdiki hayatta karşımıza çıkabilecek, e, reel olarak karşımıza çıkacak bir adam değil ama aslında fikir olarak hep yanımızda, içimizde, hep etrafımızda olan bir adam bu Pinneberg. Yani onu her yerde görüyoruz. Dışarıda, sokakta, iş yerinde, arkadaşlarımızın e, içinde pembe hayaller kurup evliliğe adım atıp e, hayatı çok sanki muhteşem, problemsiz, sorunsuz gidecekmiş gibi zannederken ama hayatın gerçeklerinin hiç de öyle olmadığını çok yavaş yavaş ağır bir şekilde e, gören, omuzlarında hisseden e, bir adam haline geliyor sonunda. E, işte bu konuda hem seyirciye hem biz oynarken de bize çok güzel çıkarımlar yaptıran bir karakter ve oyun. Her zaman için, her jenerasyon için, her kuşak için bu böyle olmuştur ama zor zamanlardan geçiyoruz dünyada. Hem ülke olarak hem bir dünya vatandaşı olarak. Yani bu zamanlarda e, herkes e, etrafının bilincinde, farkında olup e, birazcık gözünü e, açması gerekiyor. Yani hepimizin sağlığı, iyiliği, ferahı, rahatı için.
Bu Kleinholz gübre, buğday falan alıp satıyor ya. Şimdi köylüleri kazıklaması gerek, tamam mı? Bunun içinde sürekli onlarla takılıyor. Yiyor, içiyor, çamurlaşıyor, sonra elbiselerle yerde. Sonra gelip gene ben
Bana ne oldu elbisesinden?
Ya sen dinleyecek misin beni?
Üç ayrı rol oynuyorum. Aynı zamanda dansçıyım, dört diyebiliriz yani. Ee, bir babayı oynuyorum. Songül'ün, Emma'nın babasını oynuyorum. Ee, bir iş adamını oynuyorum. Ve bir de bir mobilyacıyı oynuyorum. Ee, birbirinden oldukça uzak Tavır tarzı olarak uzak roller. Zaten ilk e, bu üç rol söylendiğinde bir dakika yavaş, üç tane çok birden fazla gelmişti ama neyse. E, Barış'ın sayesinde üstesinden gelebildiğimi düşünüyorum. Tabii buna seyirci karar verir ama e, önceki endişem artık keyif almaya döndü. O yüzden halimden memnunum diyebilirim. E, birincisi e, Emma'nın babası bir e, işçi lideri. E, örgütlü yapının içerisinde, sendikal yapının içerisinde e, faal e, bir adam. Daha doğrusu faalmiş. Bunu sonlarda anlamaya başlıyoruz. Pineberg'i, yani e, Deniz'in oynadığı rolü eleştirirken ve ona e, bu eleştiri içerisinde çok sağlam doğrular ifade ederken sahnenin sonunda e, onun o sendikal yapıdan aslında koptuğunu anlıyoruz. Çünkü arkadaşlarına küsmüş. Böyle saçma sapan bir nedeni var. Aslında oyunda bütün olumlu karakterler için böyle defolar var. Ee, mesela oynadığım diğer rol mobilyacı, e, Almanya'daki o çalkantılı hayatın e, ekonomik yapının falan çok farkında. E, bir taraf olmak gerekiyorsa o tarafın neresinde, ne, nerede bulunması gerektiğini iyi bilen biri ama kendine hayrı yok. Çünkü sürekli ayyaş.
Ee, düşündün mü bakalım? He? Bir karara var artık.
Neyi efendim?
İşten atılıp atılmamayı. Benim yerimde olsan kimi atardın?
Yani bilemedim ki efendim, şimdi arkadaşlarımın yerine...